Dedi ki ben dayanılmaz kahrımı, bak dayanılmaz, imtihanı görüyor musunuz?
Evet.
Peygamber diyor bunu.
Evet.
Makul bir şey olsa, dayanılır bir şey olsa böyle ifade kullanır mı bak? Dayanılmaz kahrımı ve üzüntümü yalnızca Allah'a şikayet ediyorum. Bazıları vardır işte kolum ağrıyor, bacağım ağrıyor, ev ev gezer. Sadece doktora şikayet edilir.
Maşallah hocam.
Veya doktora götürecekse bilsin dersin ki ya bir rahatsızlığım var, doktora götür beni dersin.
İnşallah.
Değil mi?
Evet.
İnşallah. Aslan Yusuf'umuz, Aslan Yusuf'umuz, canımız yerimiz, o mübarek peygamberimiz. Bak ne diyor? Hazreti Yusuf Aleyhisselam. Bu gömleğimle gidin, babamın yüzüne sürün. Gözü görür hale gelir, bütün ailenizi de bana getirin diyor. Bu kanlı gömleği bulacağız.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Hazreti Yusuf bak müjde veriyorum. Bak bu gömleğimle gidin, babamın yüzüne sürün, gözü görür hale gelir diyor. Hazreti Yusuf'un gömleği bulunacak.
İnşallah hocam.
Üstündeki kanla. Sahte kandır. Hazreti Yusuf'un kanı değil.
Evet.
Sahte kandır.
Evet.
Evet.
O devre ait kandır inşallah.
Evet.
Kardeşlerinin suni olarak yaptığı kandır. Ama gömleğinde kokuyu da görürsek,
İnşallah hocam.
yani eğer daha buna rağmen iman etmeyen varsa, yani çok çok özür dilerim, yüzüne tükürürüm. <laughs> Yani artık yani başka söyleyecek söz yok yani.
İnşallah. İnşallah. <laughs>
<laughs> Hazreti Yusuf'un gömleği bulunacak, onu söyleyeyim.
İnşallah hocam.
İnşallah.
İnşallah.